CNBC ekranındasınız ve sanatla size iyi gelmek için bir akşamüstü daha birlikteyiz art-e programında. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır ya da biz size bir şekilde iyi gelebiliriz. Sanat nefes aldırır diyoruz ya her zaman. Zaten bunun için elimizden geleni bugün de yapacağız. Sanat dünyasındaki gelişmeleri aktaracağız ve biraz kitapların dünyasına dalacağız bugün. Çok kıymetli bir yazar konuğum var çünkü. Güneş Altunkaş bizlerle birlikte. Hoş geldin Güneş'cim, nasılsın?
Hoş bulduk Melis'ciğim. Sen nasılsın?
İyiyim canım arkadaşım.
Canım.
Ne uzun zamandır tanışıyoruz ve dolayısıyla aslında ben hikayeyi daha da genel bir yerden bakabiliyorum senin hayat hikayene. Ve dolayısıyla kalemlerle aslında yazıyla aran hep iyiydi.
Evet.
Ve bu ne zaman yazarlığa dönüştü? Bence öyle başlayalım. Uzun uzun vaktimiz var. İzleyicimiz böyle biraz daha senin dünyanı yakından tanısın istiyorum.
Tamam. Aslında yazmak çocukluktan beri var hayatımda. Çocukken odamdaki duvar kağıtlarına bile yazı yazan bir kız çocuğuydum. Hikayeler kurgulayan, belki o dönemde anlamsız olan, sonra da üstüne anlam kattığım şeyler ortaya çıkmıştı. Zaten film sektöründeydim biliyorsun.
Evet.
Bunun yanına da yazmayı da ekledim. Bununla ilgili eğitimler aldım. Yolculuk bir anda bir serüven halinde, ben de anlamadım, bir anda yazarlığın ortasında buldum kendimi.
O da aslında zaten...
İlk romanımla birlikte sonu gelmedi sonra.
Evet, bayağı çatır çatır üretimine de devam ettin ama zaten film dediğimiz hikaye de düşüncelerin bu görsel dünyada hayat bulmuş hali.
Evet. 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 Evet.
Aslında kitabın görsel dünyada hayat bulmuş hali. Dolayısıyla zaten öyle bir birikimin üzerinden eminim de bu konuda seni destekleyen insanlar olmuştur herhalde.
Hı hı. Tabii tabii. Destekleyen insanların tabii ilk başında annem ve babam vardı zaten.
Böyle bir yola çıkmalısın.
Yoksa düşünsene, bir çocuk her gün duvar kağıtlarına hikayeler yazıyor ve bir anne her gün onları temizlemek zorunda. Yani annem bu konuda beni destekleyen kişiydi. Babam da aynı şekildeydi. Zaten radyo televizyon programcılığı, sinema televizyon okudum ve iş hayatında da habercilikle de başlamış olsam iş hayatına, sonra hayat beni bu yöne çevirdi.
Zaten habercilik hayatı anlamanın, hatta daha sert bir yerden anlamanın en güzel hallerinden biri değil mi zaten, değil mi?
Ya ben çok heyecanlı bir kişiliğim. Bak senin karşında konuşurken bile heyecanlanıyorum. Akademi zamanlarında da öyleydim.
Habercilik bana göre değildi. Ben
Neden peki? Yazarlık sana göre evet ama habercilik neden değil? Onun ayrımı ne?
neden değil? Kendimle baş başa kalmam lazım. Mesela sen yapabiliyorsun. Biliyorum ki o prompterda o cümleleri okurken milyonlarca insan seni izliyor. O psikolojiden ben bir türlü çıkamadım. Böyle görme ve görülme arzusu olan böyle bir tip değildim. Bu da işe yansıyan bir şeydi. Yani işin normali bu habercilikte. Aman beni kimse görmesin, ben kendimle baş başa kalayım, işte yazayım, kendimden bir şeyler katayım, kurgular yapayım. Hep bu kafada olan birisiydim ve hiçbir zaman da çıkamadım zaten oradan.
Ama yazarlık da bir görülme hali. Üstelik çok da bence keskin ve doğru bir yerden insanların ruhuna, bakış açılarına odaklanarak, dokunarak daha doğrusu görülüyorsun ve insanların da kendini görmesini sağlıyorsun.
Evet. Evet.
Yazarlık öyle bir şey değil mi?
Ya kendim gözükmek istemiyorum. Kelimelerim, cümlelerim, evet, hikayelerim gözüksün istiyorum.
Cümlelerin gözüksün istiyorsun.
Bana kalsa kitaplarımın arka taraflarına ya da ön taraflarına yayın evi isteğiyle oluyor bu. Fotoğrafımı bile koymam. Sadece ismim olsun yeterli.
Gösterelim mi kitapları?
Tabii olur.
İstanbul'un Kalbindeki Ejder'i gösterelim daha sıcak olduğu için.
Tamam.
Yönetmenim hemen bana bir destek atar. Şurada da şöyle çok derin, kısa ve derin bir cümle var. Kaybolan çocukluğumu arıyorum. Aslında biraz buradan da yola çıkarak bence kitabı anlatalım isterim.
Evet.
Nasıl anlatır Güneş İstanbul'un kalbindeki ejderi?
İstanbul'un Kalbindeki Ejder benim 4. romanım. Bana göre enteresan bir hikaye. Covid döneminde yazdım ben onu. Eve kapandığım, kendime kapandığım, içime kapandığım bir dönemdi benim için.
Birçoğumuz gibi aslında.
Evet, birçoğumuz için ama o dönemde işte kendimde de değişimler yapmaya başlamıştım. O kapalılık hali bir dönüşüm haline büründü bir anda. İşte kilo aldığım bir dönemdi benim. İşte nasıl vereceğim bunu? Neler yapabilirim? Sporu bırakmıştım. Tekrardan işte spor yapıp bunu bir davranış tarzı haline dönüştürebilir miyim? Hem kendimden emin olmadığım hem de emin olduğum bir yola işte sürüklenme haliydi benim için. İstanbul aslında bir kızın ismi, 20 yaşında bir kızın ismi hikayede. Ve o dönemde ben yabancı bir TV kanalında Şişman insanların hikayelerini izlemeye başladım. Aslında buradan etkilendim. İlk başta ben de hikayelerine odaklanmıyordum. Sadece dış görünüşlerine odaklanıyordum. Bu da beni yanlış bir davranış tarzında olduğumu kendime fark ettirdi. Hikayelerine odaklanınca insanlar dünyadaki kütlelerini neden genişletirler? Bunun altında yatan travmatik nedenler nedir? Bu sorulara kendimce cevaplar bulmaya çalıştım. İstanbul'da benim bu kitaptaki baş kahramanım oldu. Obezite hastası bir kız İstanbul ve yemek yiyerek intihar ediyor aslında. Her şeyin fazlasının zehirli olduğunu biliyor. İnanılmaz akıllı. Ama ciddi travmaları, çocukluk travmaları olan, bunları çözümleyememiş ve 12 yaşında intihar etmeye karar vermiş ve kanlı bir ölümden de korktuğu için bunu yemek yiyerek sistematik olarak çocuk aklıyla yapan 20 yaşına gelmiş genç bir kadın.
Evet, yemek yemek benim intihar yöntemim. Şimdi bu cümle aslında İstanbul'un cümlesi ama bence bir yazarın da bir güneşin de cümlesi bu.
Evet.
Sadece bu fiziksel bir hikaye değil aslında.
Evet.
Hepimiz belli başlı şeylerde artık farkındalığımız bir noktada hepimizin bir aşamaya ulaşmış durumda.
Evet. Evet.
Bu modern dünya çırpınırken bir taraftan da kendimizi keşfetmeye bir noktada olanak sağlıyor ya, buna gönüllüysek. Dolayısıyla hepimizin intihar etme yöntemleri var. Farklı bağımlılıklarımız var.
Tabii. Aynen.
Ve bu belki çok iyi gözüken de bağımlılıklar. Şimdi tam tersinden düşündüğümüz zaman aslında bazıları da sporla intihar ediyor.
Evet.
Yüksek doz. Ya dolayısıyla denge ya hikaye.
Evet.
Ve aslında o çok ruhsal bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Dışarıdan görünenin ötesinde çok başka bir şey doldurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunu yazarken Güneş de boşluklarını mı doldurmaya çalıştı biraz?
Tabii, tabii. Tabii. Zaten bir yazar kendinden mutlaka bir şeyler katıyor kahramanlarına. Katmazsan zaten bambaşka bir hale bürünüyor. Yani sipariş üstüne yazılmış bir şey gibi. Ben orada İstanbul'a güzel huylar, kötü huylar, işte vazgeçmesi gereken davranış tarzları, işte bir sürü şey yüklüyorum. Sonra yüklediğim şeyleri eğer kötüyse ondan almaya başlıyorum. Onları azaltmaya çalışıyorum ve onu...
Nasıl yani? Daha iyi bir karaktere mi dönüştürmeye çalışıyorsun onu?
Evet, evet, evet. İstanbul kendisiyle hesaplaşması olan bir kız.
Neden öyle?
Yine geçmişe bağlı bir hesaplaşma. İnanılmaz görülme ve görme arzusu olan bir kız ama İstanbul'u kimse görmemiş.
O da yeme duygusuyla, işte bu dürtüyle hayatta kalmaya çalışıyor. Aslında hayattan kopmaya çalışıyor, bir taraftan da hayatta kalmaya çalışıyor.
Öyledir ya zaten, en çok tutunduğumuz şeyi aslında bir noktada en çok bırakmak isteriz. Hep öyledir, hayat çelişkilerle doludur bir yandan da.
Evet. Beni çok güldüren bir kız. Mesela benim yakın çevremde de kitap sever dostlarım var. Onlar da aynı benimle görüşteler ve İstanbul bir taraftan dramatik bir hikaye olarak görsek de İstanbul'un Kalbindeki Ejder'i bir taraftan okurken gülüyorsunuz da, katıla katıla güldüğünüz yerler de var. Yani okurken gülmek zordur. Bir görselle gülüp kahkaha atabilirsiniz. Destekleyici öğeler vardır, müzik vardır, işte hal ve hareketler, tavır vardır oyuncuda ama kelimeler üstünde bunu yapmak evet zor.
Betimlemek çok daha zor olduğu için aslında güldürmek de daha zor oluyor. O da iyi bir kalemle olabiliyor ancak. Kitaplara dalmaya devam ediyoruz yazarla ve aslında kitaplarla insanın kendini tanıma hikayesi çok çarpıcı geliyor bana. O yüzden yazarlık bir meslek de değil, daha sanki kutsal bir şeymiş gibi hissediyorum. Çünkü bir kitabı bitirdiğim zaman bana bir sürü soru sordurtup orada kendimle yüzleşmemi sağladığında başka birine dönüşüyorsun. Tabii ki ondan sonraki yolculuk kişinin kendisine ait ama o kitap o aracılığı çok rahat yapan bir aslında sanat eseri gibi geliyor bana. İstanbul'un Kalbindeki Ejder'i konuşuyorduk Güneş'in son kitabı.
Hı hı.
Şöyle bir kez daha göstereyim. Belki izleyicilerimiz bize yeni bize yeni tanık olmuşlardır, bizimle yeni buluşmuşlardır diye. Peki niye Ejder bu arada?
Ejder de karakterlerimizden bir tanesi.
Evet ama Ejder'i seçmendeki sebep ne?
Ejder'i seçmemdeki neden, bu ismi seçmemdeki neden,
Evet, bu isim aslında.
hatırlar mısın bilmiyorum, Yeşilçam'da Ejder diye bir oyuncu vardı.
Hatırlamıyorum. Çok özür dileyerek.
Böyle çok güçlü, dev gibi bir adam. Yeşilçam'ın 5 filminden 4'ünde mutlaka Ejder'i görürdük. Fotoğrafını gördüğünde mutlaka hatırlayacaksındır. Çok bana naif, böyle çok tatlı bir yerden gelirdi. Özellikle o ismi koymaya çalıştım. Çünkü Ejder de onun gibi böyle kalbi...
Yeşil Yoldaki hikaye gibi aslında. O kocaman bedenin içindeki o kedi insanı görürüz ya, o masum ve tertemiz insan aslında.
Evet, evet. Evet, aynen. Evet, evet.
Minicik bir çocuğu görürüz. Aynı hikayeden bahsediyoruz aslında.
Hı hı, aynen. Ejder'i yaşatmak istedim. O Ejder ismini çok seviyorum. Hem çok güçlü, Hem de bir tarafta kalbinde çocuk hassasiyeti, çocuk hali olan bir isim gibi geliyor bana. Bunu çağrıştırıyor. O yüzden özellikle hatırlıyorsun.
Bu arada evet tabii ki biliyormuşum. Tabii ki. <laughs> Böyle bir anda puf oldu gitti ama tabii ki şimdi bakınca.
<chuckles> Hı hı.
Peki bu kitap bittikten sonra, şimdi bu aslında hikaye çok güncel de bir hikaye.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da hepimiz kendimize başta bedensel zorbalık da yapıyoruz, zihinsel zorbalık da yapıyoruz.
Tabii tabii. Hı hı.
İster istemez bu modern dünyanın sosyal medyaya girdiğimizde pürüpak hayatlar gördüğümüzü sanıyoruz ve ne kadar modern olursak, ne kadar kendimizi geliştirirsek geliştirelim, bazen düşüyoruz o tuzağa, insanız yani, insanlık hali.
Tabii.
Bu kitap bittiğinde okuyuncu en çok ne hissetsin istedin?
Değişime açık olsun.
Harika cevap.
Yani değişime açık olmak, ardından değişmek, sonra dönüşmek. Yani insanların kendileriyle barışmaları gerektiğini onlara bir fikir olarak sunuyorum. İster barışırsınız, ister barışmazsınız ama barışırsınız.
Ama çok güzel bir hal değil mi o kabul hali? Çok rahatlatıcı, özgürleştirici de bir şey gerçekten.
Evet, evet. Evet, böyle kendine sarılmak.
Seni özgürleştirdi mi peki?
Aa, tabii.
Neler açıldı? Güneşte neler değişti?
Vallahi benim de sonuçta insanım, etten kemikten yaratılmışım ve İstanbul'un kalbindeki ejder bende de değişime, sonra dönüşüme neden oldu. Bazı davranışlarım vardı. İnsan olarak bunu söylüyorum. Bir yazar kimliğinden çıkıp bunu söylüyorum. O davranışlarımı törpülemeye çalıştım. Çiçek hassasiyetim vardı mesela. Sonra dedim ki yani karşımdaki insan kırılmasın, üzülmesin, ona çiçek gibi davranıyordum. Ama karşımdaki insan nasıl bana davranıyor kısmını rafa kaldırmıştım.
Çiçek hassasiyeti.
Evet.
<laughs> Güzel, güzel bir tanım.
<chuckles> Ona işte kendini iyi hissettirmeye çalışıyordum. Belki bir dönemden geçiyordur. İşte empat tarafımı kabarta kabarta insan iletişimi kurmaya çalışıyordum. Oradan vazgeçtim mesela.
Bu bayağı dönüştürücü bir şey.
Tabii tabii.
Çünkü ilişkilerinin her noktası değişime uğramıştır.
Oradan vazgeçtim. Aynen. İstanbul'un kalbindeki ejder bende de değişim dönüşüme.
Bize de nasip olur mu? İzleyicimize de okuduğu zaman umarım bu işe yarar. Hokus Pokus'tan da bahsedelim biraz.
Tamam, olur.
Sihirbazlık hikayesi de ilginç bir hikaye.
Evet.
Gerçeklik algımızın yıkıldığı ya da yeniden yazıldığı bir şeye dönüşüyor ya aslında.
Evet.
Hani mesleki bir tanımdan öte başka bir şey var kafamızda.
Hı hı. Hı hı.
Yayından önce de biraz konuşuyorduk Güneş'le aslında.
Hı hı.
Çocukluğundan beri böyle bir şeye bir ilgi mi demeliyim? Belki de bir aslında algı varmış orada.
Evet.
Sendeki bir hikaye ne sihirbazlığa dair? Yani burada tabii çok daha derin bir yerde işleniyor ama.
Ya şöyle, hiç unutmam, böyle aklım hala ilk gün gibi hatırlarım. Çok küçük yaşlardayız. Ufuk'la, erkek kardeşimle. Babam bizi Şişli'de bir sirke götürmüştü.
Şimdi bir alışveriş merkezi var Şişli Meydan'da, bilirsiniz. Onun olmadığını düşünün, bir çukur orayı düşünün ve oraya senede bir kez sirk geliyor. Ve o gün küçük bir çocuk işte oturmuş, yani ben. <laughs> Karşımdaki insan sürekli hokus pokus diyor. Bir sihirbaz çıkmış, sürekli hokus pokus diyor.
O günden beri aklında mı o cümle?
Tabii tabii. O cümle bende böyle bilinçaltıma işlenmiş. Sonra bir süre sonra evde böyle işte annemin ya da babamın kızacağı bir şey yaptığımda, biliyorum çocuk aklı yapıyorum, inatla yapıyorum. İşte yanlış bir şey evde yaptığımda, bir eşyaya zarar verdiğimde gözlerimi kapatıp hokus pokus deyip bekliyordum.
Harika, hayat böyle olsa ya keşke.
Aynen <laughs> değişecek mi diye.
<laughs> Şahane.
Değişmiyordu.
Ama kitapta bir sabah uyandıklarında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak kısmı var.
Evet, olmuyor da.
Evet, o dolayısıyla bu böyle bir yerden aslında.
Olmuyor, olmuyor.
Bazen bir kilit açılır ve sonra bambaşka bir şeye dönüşür hikaye.
Hı hı.
Böyle bir yerden baktığın zaman aslında sihirbazlık dediğimiz şey, az önce de söylemeye çalıştığım gibi mesleğin ve kelimenin ötesinde bir hikaye dönüşüyor.
Evet. Evet.
Peki izleyicimize burada sihirbazı anlatırken böyle biraz daha derin bir yerden, ya çünkü mesela Komiser Ercüment de çok ilginç bir karakter.
Evet.
Okuyunca okumayan izleyicilerimiz varsa anlayacaklar. Ve bir komiser olarak gerçek bir sihirbaz olma hikayesi. Yani biraz anlatmak istiyorum izleyicimize bunu. Çok da spoiler vermeyelim tabii ama.
Şöyle, normalde Hokus Pokus polisiye raflarında, kitapçılarda yer alan...
Ama sen öyle anlamıyorsun galiba, değil mi?
Hı?
Öyle tanımlamıyorsun.
Hayır, tanımlamıyorum. Sadece Komiser Ercüment diye hikayedeki baş kahramanım var diye bunu polisiye rafına koyamayız. Yani günün sonunda Komiser Ercüment nasıl bir tip? Bunu anlatmam gerekiyor. Doğduğu gün yetimhane kapısına bırakılmış bir çocuk, bir bebek, bebek çocuk demeyeyim yanlış oldu, bebek. Yani cami avlusuna ya da çöp konteyneri kenarına bırakılmıyor. Direkt yetimhanenin önüne bırakılıyor.
Sarsıcı tabii, evet.
Sonra da işte iyi insanlara denk geliyor. Yetimhane müdüresi çok tatlı bir hanımefendi. Kendi çocuğundan ayırt etmiyor oradaki çocukları da. Ercüment o yetimhanede ilk defa aşkla tanışıyor. Çocukluk aşkı Canan'la. İşte anne gibi sevebildiği Ayşen müdüreyle tanışıyor ve çok yakın kardeş gibi gördüğü arkadaşları oluyor. Üniversiteyi kazanıyor, tıp fakültesine gidiyor ve tıp fakültesine gittiği sırada bir iyilik yapıyor birisine, bir çalışana fakültede ve okuldan kovuluyor.
Of ya, çok çok fena.
Sonra polis olmaya karar veriyor.
Komiser Ercüment, evet, adaleti bulmak için ama şöyle bir hassasiyeti var.
Adaleti bulmak için polis olmaya karar veriyor.
Toplumsal konularda çok ciddi bir hassasiyeti var.
Bir dakika, burada başka bir soru geliyor aklıma.
Normalde...
Bu ne kadar... Sen de çok duyarlı bir kadınsın çünkü biliyorum seni.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu bazen insanın içinde bir zehre dönüşebiliyor mu kendini unutmak adına? Onu da merak ediyorum sendeki ve Ercüment'teki yankısını ama şimdi izleyicilerimizi bir sergiye götürmek istiyorum.
Evet. Tamam.
Şöyle birazcık kafalarını değiştirelim. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala bizle misiniz acaba? Umarım öyledir. Hokus Pokus'tan bahsediyorduk. Güneş Altunkaş'ın romanlarından, şahane eserlerinden biri. Şimdi tabii sihirbazlık diyoruz. Hikaye bu kadar basit değil elbette. Hikayenin içinde aslında hayata dair acaba ucundan bir yerinden bu yaşadığımız böyle bir sürü toplumsal acımasızlığa karşı nerede durabiliriz kısmı var ya, insanoğlu aslında bir noktada evet kendi sihirbazlığını da yaratıyor.
Evet.
Aslında kendi adalet hikayesi toplumun da yaratılmasını sağlıyor gibi bir yerden aslında öyle bir sihirbazlık hikayesinden bahsediyoruz. O yüzden esinlendiğin yeri merak ediyorum Hokus Pokus'ta.
Esinlendiğim yer aslında acıtan bir yer, çok acıtan bir yer. Sanırım Ağustos ayıydı. Bir tiyatro için bir şeyler yazıyordum, karalıyordum. Emine Bulut cinayetini ekranda gördüm. İşte evladının gözleri önünde öldürülen bir anne, bir kadın ve kimse engel olamadı.
Korkunç, evet.
O an işte elimdeki işi bırakıp böyle bir hikaye karalamaya başladım. Çok öfkelenmiştim, çok öfkeliydim. Hala da öfkelenmeye devam ediyorum.
Çünkü ne kadar zaman geçti aradan biz hala benzer tabloları konuşmaya devam ediyoruz ne yazık ki.
Evet, yani 2025 yılındayız. Hala çözüm bulamıyoruz. Bu beni öfkelendirmeye devam ediyor. Ve yapabildiğim tek şey yazmak. Elimden gelen tek şey bu. Bir hikaye kurguladım. Ki kurguladım diyorum ama bence gerçek hayattan. İçinde evet Komiser Ercüment'in hikayesi ama içinde onlarca kadının hikayesi de var. Çocuk gelin de var, işte kocasının katlettiği kadınlar da var. Var da var yani. Can acıtan türden. Keşke bir hokus pokusla her şeyi değiştirebilseydim ama sadece elimden gelen yazmak ve belki birisi bir cümle, kimse kitap okuyarak da değişmez ayrıca.
Ben buna katılmıyorum, değişir.
Belki
Yani bu hikaye, bu çok derin bir hikaye, bu toplumsal bir hikaye ve bireysel olarak belki değişir.
evet ama bir şey hatırlatabiliriz. Değişmese de sadece bir şey, bir duyguyu hatırlatabiliriz.
Ben zaten şunu anlamıyorum. Bir insan bir insanın nasıl canını yakabilir, nasıl gözünü, nasıl bir kara bürümüş olabilir? Yani bu kısmı anlamıyorum.
Ama işte
Sadece hikayelerimdeki tek amacım adaleti göstermek. Adalet nedir? İlk önce bunu bir anlatmak. Adalet nedir?
hele hele bu artık bu dünyanın içinde adalet nedir?
Evet.
Çok karıştı kavramlar.
Hikayelerimdeki kötülere cezalarını en güzel şekilde kalemimle verdiğime inanıyorum.
Evet ya tabii ki böyle hikayelerde kötü karakterleri zaten anlamamalıyız bir kere.
Yapabildiğim bu sadece. Aynen. Evet.
İyi insan olmanın hali olmalı bu.
Aynen.
Ama bir taraftan da yaşıyoruz ve bunun içinde çok büyük bir hastalık da var.
Maalesef.
Böyle bir yerden bakınca aslında hepimiz için o böyle bu konuştuğumuz her şey eminim hepimizi düğümlüyor.
Evet.
Belki böyle okuyarak düğümleri biraz daha açıyoruz.
Evet. Yani gevşetebiliriz.
Biraz daha evet aslında bu dünyada yalnız değiliz ve aynı duyguları paylaşıyoruz diyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla aslında sen şimdi bir okuyanının fikrini en azından farklı bir yerden bakmasını sağlayarak, belki daha duyarlı olmasını sağlayarak açtığın zaman o toplumsal bir hadiseye de dönüşüyor.
Hı hı. Evet. Aynen. Evet.
Tabii böyle bir taraftan belki izleyicimiz şunu diyordur, ah keşke öyle olsa. İnanın ben de diyorum içimden ama böyle böyle aslında hikaye yaratacağız. Şimdi bir taraftan da kadın olma mevzusu sende ağır basıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha doğrusu sen de bir kadınsın, ben de bir kadınım.
Evet.
Bu masada sohbet ediyoruz ve tabii ki bu kadın hikayeleri bizim içimizi çok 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 acıtıyor.
Hı hı.
Pek çok insan gibi bir kadın olduğumuz için belki daha da yaralayıcı bir yerden oluyor olabilir.
Evet.
Anlamının ötesinde hissediyoruz da. Şimdi bir kadın yazar olarak bu hikayeleri yazmayı merak ediyorum. Kadın dediğin daha komplikedir.
Evet.
Duyguları belki erkekten bir tık daha fazla çözümlemeye daha odaklı bir yapımız var bizim.
Tabii. Tabii.
Çok komplikeyiz.
Evet.
Derine okuyup okuma yeteneğimiz belki bir tık daha fazladır. Kayırıyor muyum şimdi biz kadın olduğumuz için?
Kayırmalıyız.
Peki bu yazarlıkta nasıl yansıyor? Bir yazar olarak Güneş, bir kadın olarak ne doku katıyor kitaplarına sence?
Şöyle, benim hikayelerimdeki kadınlar düştüğünde kalkıyor. Yani bir tekme daha birinin vurmasına izin vermiyorum. Hikaye de olsa vermiyorum.
Bunu özellikle kasıtlı olarak yapıyorsun.
Bunu özellikle yapıyorum.
Okuyucu da böyle algılasın istiyorsun değil mi?
Aynen. Evet, insanlar başına kötü şeyler gelebilir ki gerçek dünyada da geliyor. Kötüler maalesef var. Ama bir şekilde hikayelerimdeki kadın kahramanlarımı ayağa kaldırıyorum.
Güzel. Belki böylece bir kadın daha ayağa kalkma cesareti gösterebilir.
Aynen. Evet.
Maalesef bunu da vurgulamak durumunda kalıyoruz. Yazarken bir duygudan korktuğun oluyor mu?
Tabii.
En çok hangi duygu ve neden?
Ön yargı.
Güzel.
Yani ön yargı beni korkutan bir şey. Geçmişte kapıldığım noktalar oldu. Sonra ne kadar saçmalamışım falan dedim. Birkaç defa ben de öyle bir tuzağa düştüm yani ön yargılarına her insan gibi.
Bir yazar nasıl önyargılı yazabilir ki kitabını?
Yazmıyorum. İlk önce o duyguya kapılıyorum. Mesela dış dünyadan etkileniyorum. Sonuçta dışarıdaki insanlar, dışarıdaki dünya benim kurduğum dünyalara yardımcı oluyor. Orada bir böyle bir durum yaşanıyorsa bu benim kitaplarıma da yansıyabilir diye hep dengede kalıp dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Ön yargı asla yok. Bu şekilde bir davranış tarzı haline getirdim bunu. Kendimde de getirdim. Disipline de edip kalemime de yansıttım.
Evet, çünkü özellikle bir yazarın sanıyorum ki empati duygusunun daha yoğun olması gerekiyor ki karakterlerine çok da kıyak geçmeden, değil mi aslında duyguyu tam anlamıyla verebilir.
Tabii. Evet. Tabii tabii.
Çünkü insanlık böyle bir şey ya, salt gerçeklerden, doğrulardan ibaret olması mümkün değil.
Hı hı. Ya sonuçta insanız. Yazar olarak da kendimizi terbiye etmemiz gereken yerler var. Bu iş bir disiplin. Her zaman mükemmel olamayız. Günün sonunda olmamalıyız da ama işte bu ön yargı gibi bu başlıklara dikkat etmek gerekiyor ki kalemimize yansımasın.
Olmamalıyız yahu. Peki filme, bir diziye falan dönüşecek? Çünkü senin senaryo kabiliyetin de zaten profesyonel kariyerin gereği çok yoğun.
Evet, evet, evet.
Öyle bir hikaye var mı?
İstanbul'un Kalbindeki Ejder yakın zamanda Böcek Yapım'la bir sözleşme imzaladım.
Çok iyi haber.
Evet.
Çok kolay da bir iş değil bu arada Türkiye içinde.
Evet, değil. Şişman bir kızın hikayesi
Dünyada da çok çok fazla var elbette örneği. Çok iyi örnekleri var.
var. İşte festival filmleri.
Ama olunca da işte evet festival, Oscar.
Evet.
Çünkü o çok derin bir gerçek ve acıtıcı bir gerçek ve beyaz ekran güzel hikayeden hoşlanır ya.
Evet.
Genel geçer tabii ki bakış açısıyla, daha yüzeysel bakış açısıyla.
Tabii. Bu gerçek bir hikaye. Burada güzellik, o başroldeki güzellik algısını da kıracağız aslında. Gerçek bir hikaye. Bakalım ekrana nasıl yansıyacak? Şimdi proje tasarım yapılıyor ve senaryo yazım aşamasında çok değerli bir ekip var. Ömer Hoca da çok yetenekli bildiğin üzere. Çok kreatif bakıyor her şeye. Harika insanlarla bir aradayım ve kendimi bu konuda da şanslı hissediyorum.
Sen de harika bir insansın. Dolayısıyla kötü bir işin çıkmasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Böyle güzel yürekler ve çok akıllı insanları birleştirince gerçekten güzel bir yürek Güneş.
Evet.
Yani bütün kitapların gelirleri çocukların eğitimine giden bir yazardan bahsediyorum.
A, evet, evet, evet,
Çünkü arkadaşım diye söylemiyorum. Bu da çok kıymetli bir şey.
evet. Ya çocuklar en kıymetlimiz zaten yani evet bir anne değilim.
Onlar kuracak ki dünyayı, değil mi?
Kedi annesi bile değilim. Kedi ablasıyım.
Evet, ben de öyle bakıyorum artık.
Annemin kedisinin ablasıyım. Ama
İstiyor musun ki bir çocuğun olsun?
inanır mısın geçen seneye kadar böyle bir şeyim yoktu, isteğim yoktu. Çünkü korkularım vardı. Bu isteksizliğin nedeni korkularımdı.
Pek çok kadın gibi yahu, değil mi?
Şöyle, beni en korkutan şey hala, yani bu var içimde, bir çocuğum olduğunda ben odamda mışıl mışıl uyurken onun odasında yani gözyaşını akıtması, benim bilmediğim bir nedenden dolayı gözyaşını akıtması.
Ay çok fena bir yere girdik. Buradan bir program daha çıkar.
Yani en korktuğum şey hayatta bu.
Hele bir anne izliyorsa bizi seni çok iyi anlar. Benim için de öyle çünkü bu arada o yaralar bereler, o masumun içine işlemesini istiyorum. Hem hayata dair hem insanlığa dair.
Neden olmasın? Yani istiyoruz. Evet. Çocuk istiyoruz.
Evet. Evet Güneş'cim çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim arkadaşım.
İyi ki geldin. Kalemine, ruhuna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Devamı da gelecek bu arada yeni kitapla ilgili. Yolda onu biliyorum, değil mi?
Evet, devam. Beşinci kitap yakında sürpriz bir isimle çıkacak.
Onu da duyurmuş olalım.
Güzel bir hikayesi var. Yine toplumsal konuları deşiyoruz orada da. Bir de İstanbul'un Kalbindeki Ejder'in ikincisi çıkacak.
Aa, devamı harika.
Evet, Ejder'in Kalbindeki İstanbul olacak bu sefer. Hikaye ters ters dönüyor.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Bakalım neler olacak.
Bakalım ne kadar bulacak bir önceki kitapta kendini böyle tamamlanma hikayesi.
Bakalım. Bakalım.
İyi ki geldin. Çok teşekkür ederim varlığın için.
Ben teşekkür ederim.